Herkese merhabalar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Minecraft beta sürümündeyiz. Arkadaşlar ya, ya Haydar Yasin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu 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 kanala da abone olmayı ve like atmayı, bildirim açıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta beta sürümündeyiz. Arkadaşlar eğer benimle oynamak istiyorsanız e, şey beta'ya girip e, ben zaten bazenleri bu oyunun içinde oluyorum. O zaman beraber görüşürüz. Hayatta kalma modundayız. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar Haydar Yasin kanalı benim arkadaşımın kanalı. Ona da abone olmayı, like atmayı, bildirim açıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben ona yorumları açmayı göstereceğim. Of. Ya ben bir ağaç bulamadım. Heh, şurada ağaç var. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Şunu kırayım. Hop. Bak. Beta sürümünde arkadaşlar bilmediğiniz bir sürü şey var. Yani kaplumbağa falan var. Üç mızrak, üçlü mızrak var. Ee, dokuma tezgahı var. Bunlar hep Minecraft Edition'da yok ama benim Yasin bana istedi. Yasin dedim, Haydar Yasin Yıldız kanalı. O da kanal açmış. İşte. Arkadaşlar yani Minecraft bayağı bir iyi bir şey. Çünkü insanların hayal gücünü geliştiriyor. Yani evet canavarları var ama yani arkadaşlar şey yapıyor bayağı bir. Yani istediği, hayal ettiğiniz bir her şeyi yapabiliyorsunuz da. Ben bu çukura düştüm. Zıplayamadım. Hop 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 hop. Hı. Şimdi biz bunları şey yapalım. Hmm, şuraya gidelim. İkinci burada pap pat hop. Evet şuraya koydum. Şimdi arkadaşlar Yasin'le video çekmek isterdim ama. Ya gerçekten ya. Ya gerçekten ya. Düştüm. Arkadaşlar ne noobum ya. Gerçekten ne noobum. Arkadaşlar yani bu sürümde bir sürü şey var. Yani onu söyleyeyim, kalkan falan var. Bazılarında görmüşsünüzdür, kedi var. Baksanıza çok değişik tavşan var. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir tane çubuk yapayım.
Hop. sekiz tane yeter herhalde. Tamam. Şimdi arkadaşlar hop, e, crafting table yapalım. Hop. Arkadaşlar yani söylemek istediğim şunu düşürdüm ya. Evet, şuraya koyalım. Şimdi bir tane kazma yapalım ilk önce. Ay. Hop. Arkadaşlar yani Minecraft'ın bir sürü özelliği var. Nasıl desem yani e, her şeyi yapabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben biraz şey toplayacağım. Toplarken de hop. Tamam. Aşağı düşmeyeyim aman. Bir şey olur. Şöyle yapayım. Hopa. İki tane oldu. Üç tane oldu. Bunu da yapacağız. O yüzden sekiz tane. Ne? Üç daha ekle. dokuz, on. On bir. Evet. On bir tane toplamamız gerek. Hop. Tamam, topladım. Bu şunu da şey yapalım. Hop. Şöyle geçelim. Tahta kazma da hemen kırılıyor. Ha. Onu söyleyeyim. Aa, maden varmış şurada. Yok, kömür yok. Kömür yok ama arkadaşlar yani şey olabilir. Şimdi bu hayatta kalma modunda bu sürü şey yapabiliyoruz yani. Ona sevinçliyim arkadaşlar da. Şimdi ben şuradan bir tane kalma yapacağım. Hop hop. Tamam. Hop hop. Hop hop. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Hop. Hop. Balta. Balta da yaptık. Ab. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Ha. Ee, yani arkadaşlar size şey söyleyeyim. Böyle bazen çekemiyorum. Bir sürü dersim oluyor. Ödevim oluyor. Canlı dersim oluyor. Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüs e, pandemi olayından dışarı falan çıkamıyoruz. Yasaklar var. Arkadaşlar şimdi ben biraz şey yapayım. Ee, buram düzgün bir maden değilmiş. A- ağaç toplarım birazdan. Arkadaşlar yani ya yani yani ya sıkıldım artık yani arkadaşlar, bakın yani dedim yine.
Arkadaşlar şu an ben bir maden bulmaya çalışıyorum. Ba- galiba buldum. Evet buldum. Kömür var. Şimdi hemen meşale yapıp şey yapacağım. Şuraya gireceğim. Evet. Level aldım. Hop. İlk önce bir hemen meşale yapayım. Hı. Torch yaptım. Şimdi şey şuraya koyayım. Aşağısı varmış. Kılıç alsak iyi olur. Zombi falan çıkar. Aman arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar bu arada Herobrine e, çıkma olasılığı var. Çünkü arkadaşlar burada bir sürü karakter var. İnşallah Herobrine falan çıkmaz. Biliyorsunuz Herobrine bize tuzak kuran. Rüyama girdi arkadaşlar. Bugün rüyama girdi. Ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar hep ağaçların kenarından bir bana bakıyor. Var ya korktum korktum. Çıldırdım. Ya gerçek sandım arkadaşlar, çıldırdım ben. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? En iyisi hop. Ne yapacaktık ya? Şunlardan alalım bir. Ondan sonra düşünüyorum. Arkadaşlar böyle hil yani Minecraft kodlarını size söyleme videosu da yapacağım. Ee, bir sürü kod var. Bilgisayarda yapabilirsiniz sadece arkadaşlar. Bunu. Yani arkadaşlar böyle kullanabileceğiniz mesela yağmur kapatma şeyi. Torchlarımı alayım. Torch, torch. Ay, İngilizceden söyledim. Allah'ım. Hoba. Evet. Şurada alt mı çıkabiliriz de. Korktum ha, karanlık. Ee, biz bizim yatağımız yok. Bizim yatağımız yok. Allah. Vallahi Herobrine sandım. Gerçekten rüyalarıma giriyor. Herobrine'ı bilirsiniz. Bizi tuzak kurmak isteyen, bizi Minecraft'ta trolleyen. Bir de Steve'in şey gözlüsüdür. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar lütfen izin verin de şey kod kullanayım. Evet. Slash slash time set set day. Evet. Sabah yaptım. Ee, evet sabah. Evet. Arkadaşlar özür dilerim ama bunu yapmak zorundaydım. Yün falan bulamadım. A, Creeper gel gel savaşalım da.
Yeme. <laughs> Düştü. Allah'ım bu Creeper'lar çok komik. Arkadaşlar bunu yaptım. Şimdi hop. Şimdi şuraya da bunu koyalım. Allah'ım. Sinirlendim. Hop hop. Kılıç. Kılıç yaptım da. Şuraya koyayım. Şunu buraya. Bunu da buraya. Evet. Bunu buraya. Torçu buraya. Tamam. Zaten yaptım arkadaşlar. Kullanmam. Aa, bir şu Creeper'ı öldüreceğim demiştim ya. Creeper. İki tane Creeper vardı ya. Nerede? Hey öldüreceğim. Ah sen var ya. Sen beni bir gün öldürmüştün. Gel buraya. Allah Allah. <laughs> Şey çıktı. Arkanda inşallah patlamaz bir şey. Vallahi korkarım ha. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve abone olmayı. Sizi seviyorum. Bay bay.